otuz sekizinci haftanızda yaklaşık üç kiloluk term bir bebeğe sahipsiniz. Bu nedenle artık tüm doğum hazırlıklarınızın planlanmış ve yapılmış olması gerekiyor. Doğum şeklinizi doktorunuzla paylaşmış olmanız ve doğum hastanenizi seçmiş olmanız gerekli olduğu haftalar. Keyifli bir süreç sizi bekliyor. Maalesef gebeler için biraz da endişeli bir süreç. Özellikle ilk doğum olduğunda. Bebeğiniz salgıladığı sürfaktan maddesi otuz yedinci haftasında onun akciğer gelişimini tamamlattı. Sizin de memenizde kolostrum dediğimiz ilk sütün oluşumunu sağladı. Bu nedenle artık siz de emzirmek için hazır bir annesiniz. Meme uçlarında özellikle kurumalar, çatlamalar bu haftalarda yoğun hissedilir. Bunlara yönelik yoğun yağlı kremler ya da göğüs ucu bakım kremleriyle küçük masajlar öneriyoruz. Bazı gebelerimiz doğum öncesinde süt salgısının başladığını ifade eder. Bunun bizim için herhangi bir zararı yoktur. Doğumun erken başlama işareti değildir. Fakat özellikle uyarı yapmadan kolostrumun memede kalmasını tavsiye ediyoruz.